İsmim Hacer Zeynep, Y K S iki bin yirmi bir öğrencisiyim. Başlangıç kelime sayım yüz yirmi dört, anlama oranım yüzde elli. Bitiş yedi yüz on, anlama oranı yüzde yüz. Eğitim bana ne kazandırdı? Bu sınav sürecinde paragraf sorularını denemelerde daha hızlı çözmemi sağladı. Kitap okumayı seven biriydim zaten. Şimdi daha hızlı okumaya başladım. E, hayatımda okuma konusunda bana daha çok kolaylık sağladı. Önceden bir denemeyi ortalama bir saati, hatta bir saat on dakikayı buluyordu Türkçe denemeleri. Ve netim ortalama yirmi üç yirmi beş civarı gelirdi. Şimdi kırk beş elli dakikada, bazen kırk dakikada bitiriyorum. Ve netim otuz bir otuz iki geliyor. E, ortalama beş yanlışım çıkıyor yani. Kitap okuma alışkanlığım, kitap okuma isteğim arttı diyeyim. Sayfayı ortalama kırk dakikada, yarım saatte o ikisi arasında bitiriyorum. E, kesinlikle tavsiye ediyorum. E, bu sınav yılının başında rakip eleyerek herkesi geçebilecek bir, e, özellik bu. Hızlı okuyarak matematiğe daha fazla zaman ayrılıyor denemede Türkçe bittikten sonra. Ve matematikte puan yükselten bir ders. E, bu sayede rakip elemek daha kolay oluyor. Ya bu yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum. E, problemlerde katkı sağlıyor. Onun dışında sosyal bilgilerde felsefe paragrafında, e, onun dışında tarihin paragraf sorularında katkı sağlıyor. Zaten Türkçe başlı başına iyi dereceye getiriyor. Yani benim açımdan getirdi. Çok memnunum. Gerçekten bu online eğitim sürecinde bu eğitimi almaya başladığımda online olmasından korkmuştum açıkçası. Ama bu ilk görüntülü görüşmemizde tamamen kafamdan sıyrılan bir konu oldu. Ben çok memnun kaldım gerçekten. Ankara Hacettepe Üniversitesi P D R bölümü istiyorum.
Teşekkürler video için.
Rica ederim hocam.